Özellikle siz kadınlar toparlanma şansını yakaladınız. Bu, özgürleşme imkanı veriyor. Her türlü erkek egemenliğine, düşürücü ve horlayıcı etkilere karşı iyi bir fırsattır. Bunun için örgütlenin. Hatta kadın ordulaşmanızı yetkinleştirin. Birey olarak güçlenmek yetmez. Kurum olarak da güçlenmeniz gerekir. Her düzeyde ordulaşmanızı ve kurumlaşmanızı sağladığınızda erkek egemenlikli etkilere ve kişiliklere karşı çok iddialı bir duruma gelirsiniz. Çünkü arkanızda gücünüz, programınız ve kararınız var. Bu hakkınızdır. Emekle kurmuşsunuzdur. Dolayısıyla taleplerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bu temelde bir gelişmeyi kadın hareketine sağlattırdığımızda biraz daha derinleşme, daha radikalleşme ve bazı sonuçlara daha güçlü ulaşma imkan dahiline girer. Bu büyük çaba ister, sabır gerektirir. Bunun için militanca bir yaşam da gerekir. Her şeyden önce sağlam kadın yoldaşların varlığına ihtiyacı işaret eder. Çünkü kadın ordusu kuracaksınız. Bunun da önderi karar gücü, üretim gücü olmak gerekir. Bunun için eğitiliyorsunuz. Buna hazırlanıyorsunuz. Bu adımı başarıyla atabileceğimize inanıyorum. Bu adımı da attığımızda oldukça önemli kazanımları daha çarpıcı bir biçimde yaşamamız mümkündür. Kadın gücü fazlasıyla yoğunlaştığına göre kadının askeri ve siyasal ordulaşması denenmeye değer bir konudur. Eğer tutarlıysanız birliğe, örgütlenmeye ve ordulaşmaya giden halkın ve kadının konumundan kaynaklanan sorunlara çok köklü cevaplar vermek istiyor ve buna inanıyorsanız bunu göze almalısınız. Nasıl bizim toplumumuz çok provoke edilmişse ve sürekli didişme halindeyse, kadın belki de 10 kat daha fazla bu haldedir. Birbirini kabul etmeme, kıskanma, kadın örgütlenmesine inanmama ve kendini onun gereklerine yatırmama sizi kaybetmeye götürür. Nasıl halk olarak kendimizi ordulaştırıp taleplerimizi sıralayarak başarıyorsak, siz de bir kesim olarak, bir halk olarak, bir millet olarak özdeşleştirme anlamında belirtiyorum, cins örgütlenmenizi yaparsınız. Ordulaşmış bir güç haline gelmeniz için militanlarınız ve sözcüleriniz var. Güç olduğunuz ortaya çıkmıştır. Serhildanda, gerillada, hatta birçok devrimci görevde, kültürde ve diplomaside rol oynuyorsunuz. O halde taleplerinizin önünde durmak zordur.
Nasıl bir erkek şekillenmesi, nasıl bir ilişki istiyorsunuz? Erkek egemenlikli ilişkiler yerine nasıl eşit ve özgür bir ilişki istiyorsunuz? Hatta nasıl bir toplum, nasıl bir sosyalizm, nasıl bir demokrasi istiyorsunuz? Kendiniz bunları maddeleştirebilirsiniz. Bu daha doğru olabilir. Deneyimler göstermiştir ki bir kadın veya erkek devrimcinin bağlılıkta, eşitlikte ve özgürlükte birbirini yanlış anlaması, baskı altına alması ve eşit görmemesi mümkün değildir. Bu tür duygusal veya subjektif yaklaşımlar fazla itibar görmemeli, objektif yaklaşımlar esas alınmalıdır. Bu da güç olmaktır. Onun örgütü ve öncüsü olmaktır. Kadının kendini savunma mekanizmaları olursa, bir erkek bir kadına haksızlık yapmak istese bile örgüt topyekün buna karşı durur. Böyle olursa erkek kadına haksızlık yapamaz. Her gün yaşanan binlerce haksızlık olayı var. Tek tek erkeklerin zihniyetine, kocanın veya yetersiz yoldaşın iyi niyetine sığınarak çözüm bulamazsınız. Kendi ordunuza ve örgütünüze dayanarak çözüm bulmanız en gerçekçi tarzdır. Buna dayalı ilişki arayışınızı, hatta kendi sevginizi, beğeni dünyanızı, topluma vermek istediğiniz kadın dünyanızı ve özlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz.